Arkadaşlar videoya girmeden önce birkaç şey demek istiyorum. Semih'in gördüğü şekilde ben şey yapmadım. Yani koymadım videoya. Neden diye sorarsanız arkadaşlar çektiği video onun kamerasından çektiği, kendi gözünden çektiği videoyu bana atamadı arkadaşlar. Bu yüzden nasıl desem onun gözünden görüntüleyemedim. Özür dilerim bu yüzden arkadaşlar. Neyse arkadaşlar videoya geçelim şimdi. Hadi bakalım. Oyun Yumurcağı Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Okan. Bugün sizler arkadaşlar Clash Royale oynuyoruz Semih ile birlikte. Semih Oyun Dervişi kanalından aşağıda linkleri bulabilirsiniz ve arkadaşlar Facebook sayfamızı da bulamadıysanız aşağıda linkleri var arkadaşlar. Oraya da katılmayı unutmayın. Orada güzel şeyler paylaşıyoruz. Yani paylaşmaya başlayacağız arkadaşlar. Ve diğer ki videoya gitmek için şu alt yerde görünen şeye basabilirsiniz arkadaşlar gitmek için. Yanımda Semih var. Semih hoş geldin.
Hoş bulduk. Öncelikle 3-3 berabere kalacağız.
Yani kalmaya çalışacağız.
Dur, destemiz aynı.
Aynen destemiz aynı arkadaşlar.
Dur, istek atıyorum.
Ve arkadaşlar şu hemen bu para ve altının şey var ya, yeşil bir tane taş var ya, onun orada Semih'in şu anda yaptığı görüntülediği şeyler var arkadaşlar. O nasıl savaşıyorsa o gösterecek, ben nasıl savaşıyorsam öyle gösterecek. Veya arkadaşlar yarı yarıya da olabilir. Her şey olabilir ama ben %100 bunu göstereceğim. Arkadaşlar bu arada buradan pardon arkadaşlar, sokakta çekiyoruz bu arada. Yanımızda bir de Poyraz var. İnsan merhaba der.
Merhaba.
Neyse.
İstek yolluyorum.
Hayır. Yolla kanka.
1, 2, 3.
Anında basacağım. Oha 1348 olmuş. Ve arkadaşlar aynen Goblin Stadyumu.
Baba Pro. Birinci arena görüyor musun? Şimdi önce ben dur. Ben sağdan prens yollayayım.
Benim adım Baba Merhaba arkadaşlar.
Sen de sol taraftan devi yolla. Onu eylemeyeceğim, tamam mı?
Tamam ben de.
Yolla.
Aga sen beni alırsın ama.
Oğlum.
Ben bir de prens yolluyorum.
Yolla yolla.
Tamam sen de yollayabildiğin kadar şey yolla işte, bana ne. Hiç uğraşmayacağım.
Tamam.
Hadi bakalım.
O kuleyi al sen.
Tamamdır. Sen de o kuleyi al. Kanka ben bu arada senin bu şeyleri yakacağım gibime geliyor. Aa ya şu.
Biraz.
Hani yapmayacaktın lan?
Oğlum sen şeyi büyük kulede alırsın lan bu gidişle.
Oğlum ya hani yapmayacaktın? Bana ne, haksızlık.
Tamam, şimdi ben sol kuleye yöneleceğim, tamam mı? Bekle.
Bekle ben de diğer tarafa, bekle bekle.
Önce bekle. Sen yolla, bence sol.
Ama benim yollayacak bir şeyim kalmadı ki.
İt herif, it herif, it herif, it herif. Ben bunları kanka yok ediyorum. Yok yok etmeyeyim veya.
Tamam. Dur şimdi ben kuleyi alayım.
Alev topunu. Bekle ben de şu kuleyi alayım. Kanka yapma. Kanka. Kanka bu iki <laughs> can.
Abi alamadım. Ha, dur sen şimdi o kuleyi al.
<laughs> Şu anda arkadaşlar yakınlaştırmam gerekiyor şuraya. Yakınlaştırmam olması gerekiyor.
Dur sen gönder, ben orayı ellemiyorum.
Çok kuramadım.
Abi çok şey gönderiyorsun ya.
Kim?
Sen.
Aga ne yapacağım?
Tamam.
Sen bir daha başka bir şey gönderme bundan sonra.
Tamam bekle. Sen kuleyi bayağı bir canını azalt. Ha. Dur.
Azaltamadım bile.
Şimdi senin yollayabileceğin fıçım var. Fıçı yolla sen.
Hiçbir şey yapma.
Bir şey yapmayacağım, bir şey yapmayacağım.
Oy oy. Bu arada arkadaşlar aynı internetten bağlanıyoruz şu anda ve bu videodan sonra herhalde ben bir online kafa topu yüklerim Semih ile birlikte.
Evet. Evet.
Eğer isterse Semih yani çeke.
Dur. Şimdi
Bir saniye kanka, ben birazcık daha canını götüreceğim şunun ya.
ha götürse nasıl? Sen de 2304 yap.
Ne?
Sen yolla.
2304 nasıl olacak ki kanka ya, tutturamam ki.
Ben de dev yollayayım buradan. Elleme, tamam mı?
Kanka ama neden?
Arkadan prens yol. Yo yo.
Birazcık canını götürüyorum.
Arkadan silahşör gönder. Silahşörü gönder.
Tamamdır al. Bekle şunu şey yapayım. Bir indireyim ben şunu. Birazcık canını götüreyim. Kanka senin yıkılacak gibime geliyor.
Aynen aga ya. Biraz yavaş dal.
Tamam tamam.
Aga çok... Aa oğlum biteceğim lan ben.
Ay siktir.
Oha oha.
Ay siktir.
Hayır.
Hayır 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 hayır.
Tamam. Şimdi sen bana saldırı yapma.
Kanka sen alırsın ama.
Aga bir dakika ya.
Sen alırsın, sen alırsın, sen alırsın. O hızla alırsın, sen alırsın o hızla.
Oğlum ne oluyor lan? Tamam dur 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 dur. Ha tamam tamam.
Tamam bundan sonra hiçbir saldırı yapma kanka.
Şimdi kanka. Dur. Tamam bekle.
Ah siktir.
Dur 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 dur.
Ah, siktir git lan sen de.
Tamam bekle.
Ha tamam. 145 can kaldı kanka.
Goblin fıçısı var mı? Aha.
Var.
3 derin dur.
Kanka hayır gönderme. Sen bir şey gönderme bana.
Dur bir dakika. Şunu ben yollayayım. Tamam bir dakika.
Kanka bekle, ben birazcık da senin canını götürmem gerekiyor.
Aga öleceğim lan bu sefer.
Oğlum mal mısın ölmesi?
Ulan aha vallahi gidiyor.
<laughs>
Aga 25 kaldı. Şimdi bekle.
Kanka bekle, ben birazcık golden fıçısı falan almaya çalışacağım bakayım.
Aha bir dakika. Ali topum geldi tamam.
Ha, bekle bekle.
Dur dur dur. Şimdi yolluyoruz tamam mı?
Hayır hayır bekle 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 bekle.
Bekle. 3 dilimde bas. Dur. 1 2 3.
2 3 bıraktım.
Aha hadi lan.
<laughs>
Oha! 3-3 oldu. Oh fena ya.
Abi ciddi misin sen?
Abi.
Oğlum çok güzel oldu ya.
<laughs> Evet hadi.
Bir tane daha yapalım mı? Dur bu sefer destemizi değiştirelim oğlum ya.
Hangi deste yapacağız?
Ay goblinleri koyalım.
Goblin mi?
He.
Tamam.
Böyle küçük iksirleri koyalım.
Tamam.
Goblinleri koy. Bomba kulesini çıkart.
Goblinleri ama sen bilirsin.
Bomba kulesini çıkart. Bombacıyı koy. Silahşörü çıkart.
Tamam. Aha kız arabayı sürecek.
Bir dakika.
Silahşör.
Mızraklı goblini al. Şeyi çıkart.
Neyi?
Prensi çıkart.
Prens çıkarttım.
Okçuları al.
Şey için dev.
Devi çıkar. Aynen. Sonra şövalye. Şövalyeyi al.
Şövalye.
Valkür'ü çıkar.
Valkür. Tamam okları da çıkartalım.
Tamam bekle. Dur.
Okları da okları da.
İskeletler var mı sende?
Evet.
Tamam onları şövalyeleri değiştir.
Şövalye mi?
Yani değiştir.
Niye?
Değiştir. Ha, tamam çok iyi oldu. Şimdi başlayalım.
Abi okları da çıkartalım bence.
Ne?
Okları da çıkartalım bence.
Tamam okları çıkar şeyi koyalım. Minyonları koy. Minyonlar.
Minyonlar olur. Hop tamamdır.
Tamam.
İkimizinki aynı.
Aynen.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
İstek yolla.
Bir saniye. Gittim kaçındı.
Sen sadece benim de peşimde.
Goblin stadyumu yapıyorum. Okey.
<clears throat> Tamam ya. Baba merhaba.
6,5 dakika olmuş ya.
Şimdi.
Oha. Tamam ilk önce abi bir goblin fıçısıyla başlayalım.
Sen tamam. Aynen sen yolla.
Tamamdır. Sen diğer kuleye yolla. Hop, burası sevgili buradan pardon arkadaşlar.
Bekle.
Ben sonra iskeletleri yolluyorum abi.
Sen yolla yolla.
Tamam mı?
Sen önce sol kuleyi al ben de sağ kuleyi alayım tamam mı?
Ben sonra mızrakları gönderiyorum. Tamam. Sonra bunu gönderiyorum abi.
Şu an ben dokunmuyorum.
Sonra bunu gönderiyorum abi.
Ha, gönder gönder. İstediğini gönder.
Sonra bunu gönderiyorum abi. Orayı alamayacağız bak görürsün sen. Ben o kuleyi alamayacağım.
Alacağım bekle. Oğlum bombacıyı vuruyor bak şimdi. Aha tamam.
Oha.
Yolla yolla istediğini yolla.
Oha oha. Bekle minyonları da yollayacağım. Bundan sonra sen alacaksın abi.
Aynen. Bunlar minyonlar mı?
Değil mi?
Değil tabi.
Ne?
Tamam. O kule sende galiba. Hadi.
Ben yanlış mı? Tamamdır.
Tamam hadi gönder.
Oha ciddi misin aga sen?
Orayı sen at. Ale topu at ha, tamam mı?
Tamamdır. Sıra sende kanka. Al şu yere.
Tamam. Ben de sol kuleye yöneliyorum.
Okey. Tamam. Ay ay. Sokakta çekiyoruz arkadaşlar. Özür dilerim bu yüzden. Aa, benim internet kötü ya. Senin de.
Aynen.
Tamamdır. Oha oha oha.
Tamam bekle. Oha ne oluyor lan?
Oğlum ne yaptınız lan?
Lan beyler sakin olun lan. <laughs> Tamam. Şimdi sen de sol kuleye yönel.
Ah siktir. <laughs> Belediyeye gittim kanka.
Sen sol kule aynen.
Ben sola gidiyorum kanka.
Ben de bekliyorum. Ama fena saldırdın ha, değil mi? <laughs>
<laughs> Bir baktım benim şeye yöneliyorlar. Baksana abi.
Hadi yolla sen. Okçular da iyi vuruyor ha.
Biz yapamayacağız gibime geliyor bu.
Yapacağız. Sen rahat ol.
Olamıyorum abi, olamıyorum ya. Anlatamıyorum derdimi. Hiç kimse dinlemiyor beni.
Tamam, o kule sende.
Bokumu ye bende.
Var mı silahına?
Baba nasıl depar atıyorlar.
Ya da yok. <laughs> Ale topunu at.
Tamam o gitti bu sefer. O bu sefer gitti.
Hayır gitmedi. Var mı silahına? Gitmeyecek. <laughs>
Abi ciddi misin sen ya?
Oğlum hadi bir şey daha at. Mızraklı goblinleri at.
Bu kadar şey saldım, bana ne artık. Alamazsalar
Lan yavaş yavaş salak.
alamazsalar yuh derim artık.
Lan ne yapıyorsun?
Ne oğlum, mal mısın?
Sen kadran çektim. Oğlum saniye etmeyecek lan.
Birazcık senin şeyini götüreyim oğlum.
Oğlum dur, ben eşit diyemeyeceğim durumu.
Oğlum benim 1232. Baksana seninki 2000 falan. Ben şunu bir koyayım da.
Aha cidden alamayacağım. Lan hadi lan.
Aga!
Aga.
Heh!
Ah, sen çok iyi.
Abi kalbim sıkıştı, sana bir şey diyeyim mi?
Aga şimdi bana saldır. Minyonları at. Zaten 3 dakikamız var.
Oha. Aga ya hadi be. Bu arada...
Tamam sen yolla. Lan yavaş yavaş salak, ne yapıyorsun?
Oğlum hayır, alev topu gönderme, alev topu gönderme, hayır.
Ulan alırsın alırsın o kuleyi. Aga bombacı.
Tamam tamam, vur şunları, vur.
Oğlum lan gidiyorlar.
Vur şunları, vur şunları.
Lan durun lan.
Lan vur şunları.
Sakin lan Kamiller.
Gülmedim. Kanka sana bir şey yapacağım.
Dur şimdi bekle.
Bir hediyem bu.
Dur hiçbir şey atma, hiçbir şey atma.
Bu sana hediyem olsun.
Ya yapma be.
77 can. Kanka ben bunları alırım, ilk baştan söyleyeyim.
Ha lan. <laughs>
Ben sana dedim değil mi? Ben sana dedim. Ben sana dedim. Ben sana dedim. Abi yapma ya.
Tamam yeter bu kadar.
Ciddi misin ya? Neyse. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Diğer videolara kadar görüşmek üzere. Ama kanala abone olmadıysanız şu anda direktman ortada çıkan abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Diğer videolara kadar görüşmek üzere. Semih'in kanalına abone olmayı unutmayın. Diğer videolara kadar görüşmek üzere.
Evet.
Hoşçakalın. Bye bye.